Diyenler var. E, katılır mısınız bu yoruma?
Sayın Dede, Sayın Kurt, Sayın İnce, Ankara'dan hayırlı akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
Bu arada Sayın Dede sizi çok özlemişiz. Onu da belirtmeden geçmek istemedim.
Teşekkür ederim.
Ee, güvenlik reformu paketi bu ve ben aslında bu paketin adını özgürlük alanının genişletildiğini, yani daha geniş bir özgürlük alanının reformu yapıldığıyla ilgili bir tabir kullanıyorum. Çoğunluğun özgürlük alanını genişletiyoruz. Neden bu ifadeyi kullanıyorum? Çünkü bu paketin içerisinde e, şeyleri savaş alanına çeviren insanlarla bir mücadelemiz var. Hepimizin, toplumun bir mücadelesi var ve bunu aslında toplumun adına, milletin adına meclise getirmiş durumdayız ve bu en çok Kürtlerden gelen bir talep üzerine oluşmuş bir pa- pakettir. Taş atan, şehri savaş alanına çeviren, molotof atan ve yolu kesen, yüzlerini kapatan altı yedi Ekim ve Cizre olayları ve öncesindeki gezi olayları gibi şehirleri savaş alanına çevirmek isteyenlere karşılıktır çıkan bu paket ve milletin kendisinden gelen bu pakettir. Dolayısıyla bana göre aslında çözümü isteyenlerin, çözüm sürecinden yana olanların, bir başka deyişle barışı isteyenlerin ve barıştan yana olanların, hukukun dışına çıkanlara karşı çıkan bu yasayı çok daha fazla hepsinin desteklemesi gerekir. Ama maalesef H D P ilginçtir. M H P ile birlikte bu yasaya karşı çıkıyor. Bakın bu çok önemli bir nokta. Oysa on beş on altı yaşındaki bir çocuk eline bir molotof aldığında yirmi bin insanın yaşadığı bir mahalleyi tamamen hapsetmiş ve yirmi bin insanın dışarıya çıkmasına engel oluyor. Şimdi birileri ya on beş yaşında eline molotof atan çocuğun molotof atma özgürlüğünü konuşacak ki bu pakete karşı gelenler bunu konuşuyor, ya da AK Parti'nin yaptığı gibi bizler ve kamuoyunun yaptığı gibi sizlerin, herkesin yaptığı bir yaklaşım var. O da yirmi bin insanın neden sokağa çıkamıyor? Niye biz bunların özgürlük alanını daha fazla genişletmiyoruz? Yaklaşımını sergiliyorlar. Şimdi süreçte bana göre eğer H D P çözüm sürecini yürüttüğünü söylüyorsa, ki bu ifadeleri yapıyor ve çözüm sürecinden yana olduğunu söylüyor.
Hı hı.
altı yedi Ekim'de de yine aynı H D P e, bu işi provoke etmek isteyenler, çözüm sürecinden yana olmak istemeyenlerin provokatif eylemleridir diye hitap ettiği için bunu ifade ediyorum. O zaman bu pakete sıkı sıkı sarılmalı. Çünkü biz hukukun dışına çıkanlarla bir mücadele içerisindeyiz bu paketle birlikte.
Dün akşamki kavganın özü neydi peki?
Dolayısıyla Yani dediğim gibi birileri bu paketin içerisindeki özgürlük alanını genişletmeye karşı çıkıyor. Yani biz burada bonzai ile bonzai'nin bir terör suçu olarak görüyoruz. Paketin içerisinde bunu görmeyen maalesef siyasiler var. Biz burada iş yerlerini kondaklayan, iş yerlerine zarar veren, iş yerlerine zarar veren kişilerin molotof kullanıyorsa eğer cezai müeyyidenin artırılması, molotofu bir silah olarak gö- gö- görüyoruz ve bunun dışında da zarar verenlerin zarar, e, zarara uğrayanların zararını o iş yerine zarar verenlerden te- temin ediyoruz. Şimdi bunlara neden karşı çıkar M H P veya H D P neden karşı çıkar? Eğer birileri çözüm sürecini provoke ediyorsa neden provokatörleri engelleyecek bu yasaya karşı çıkar? Evet, aslında ben bunun cevabını biliyorum. O da şu. Bakın çok gariptir. Çözüm süreciyle ilgili burada yorumlar yapıldı giriş konuşma, konuşmalarında. Birileri çözüm sürecini isterken, akan kardeş kanın bitmesi noktasında duruş sergilerken, Kürtlerin yüzde doksanı, yapılan bütün anketlerde böyle bir sonuç çıkıyor önümüzde. H D P oy verenler de dahil olmak üzere, hatta P K K'nın, K C K'nın ve H D P'nin içerisindeki ciddi bir kesim de çözüm sürecinin olmasına inanırken, İmralı çözüm sürecine inanırken, cezaevinde bu işin bedelini verip yıllarca cezaevinde hapis yatanlar ve aileler çözüm sürecine inanırken, dağda yüz kırk tane çocuğu P K K tarafından dağa kaçırıldı, ben bu çocuğumu P K K'dan istiyorum diyen anneler bu çözüm sürecine destek verirken maalesef yine P K K'nın, K C K'nın ve H D P'nin içerisinde üst kadro dediğimiz tamamen Marksistlerden oluşan, belki Alisiz Alevi diye nitelendirdiğimiz, Öcalan'ı da boşa çıkartmak isteme çabasını da bulunanlar çözüm sürecini istemiyorlar.
Evet.
Çünkü bunların farklı ülkelerin istihbarat birimleriyle bir bağlantısı var. Ve bunlar da bu çözüm sürecini provoke etmeye yönelik adımlar atıyorlar. Ama şunu unutuyorlar. Kürtler ve Türkler bin yıldan beri ilk defa birlikte <coughs> bir başarı imza atıyorlar. O da terörün, şiddetin, kanın bitmesi yönünde aynı iradeyi, aynı dili kullanarak, aynı yürekten çıkan sesin duruşunda bulunarak birlikte hareket ediyorlar.
Peki.
Dolayısıyla süreçte silahların bırakılması bir sürecidir. Terörün, şiddetin terk edilmesine yönelik bir süreçtir. Elbette ki silahların bırakılmasındaki muhatap H D P üzerinden veya Milli İstihbarat Teşkilatı üzerinden İmralı'nın kendisidir. Ama anlaşılıyor ki birileri terörden, şiddetten ve silahlardan nemalandığı için bu işin olumlu şekilde sonuçlanmasına karşı çıkmak.
Bıçak sırtı devam ediyor. Memleketin bıçak sırtı meselelerini konuşuyoruz. Ara vermeden önce Ankara'dan başlayacağımızı söylemiş idik. AK Parti Diyarbekir Milletvekili Cuma İçten e, H D P ve M H P E, İç güvenlik paketi alt başlığı altında nasıl oldu da bir araya geldiği konuşurken dedi ki Pensilvanya tesiri olmasın sakın dedi. Oradan başlayalım. E, nedir e, Pensilvanya'nın bu e, siyasi partilerin özellikle de Kürt politikası üzerindeki etkisi? Çünkü bunu şunun için de parantez açarak soruyorum. Özellikle Kürt meselesi konusunda e, cemaat medyasının da e, bu çözüm sürecinin başından beri e, durduğu bir yer vardı, takındığı bir pozisyon vardı. O sanki hani kategorik olarak e, H D P'nin de karşısında bir yerdi. Şimdi tabii herhalde e, şartlar gereği konjonktürel olarak o da değişti, öyle mi Cuma İçten?
Yani anla, şu an daha iyi anlaşılıyor ki yıllarca milletimizi ve bizleri hepimizi aslında çok iyi aldatmışlar ve uyutmaya çalışmışlar. Ama tarih onları böyle bir şekilde afişe etmiş oldu. Bakın bin dokuz yüz seksen askeri darbesinden sonra bu ülkede iki güç oluşmaya başladı. Biri Pensilvanya güdümlü, diğeri de P K K dediğimiz bir yapı, bir terör örgütü. İlginçti değil mi? Askeri darbeden sonra oldu. Ve P K K dediğimiz yapının başında babası ve ailesi ağa olmayan, bey olmayan, şeyh olmayan ve ekonomik durumu çok iyi olmayan, zor şartlarda okumuş, adı Abdullah Öcalan olan birisi ve e, Diyarbakır'da Tapu Kadastro'da çalışırken dünyanın en büyük terör örgütünü kuruyor. Şimdi bu cümleleri kurduktan sonra bizi izleyenler gerçekten Abdullah Öcalan'ın böyle bir yapıyı kurabileceğine inanıyorlar mı? Ve ne kadar gariptir ki bir evlilik yapıyor ve evlendiği kadın kim? Ve bu yapıyla birlikte bir yapı daha oluşuyor aslında. Dediğim gibi Pensilvanya güdümlü paralel yapı. Bakın bin dokuz yüz seksen dört yılından iki bin bir yılına kadar AK Parti iktidarına kadar on yedi bin beş yüz faili meçhul cinayet işleniyor. AK Parti iktidarından önce failleri bulunmuş bir tane cinayet yok. İktidara geliyoruz, millet ihtilal yapıyor ve biz iktidara geliyoruz. İktidara geldikten sonra on dört bin beş yüz faili meçhul dosyayı faillerini AK Parti buluyor. Biz buluyoruz. Peki bizden önce neden bunların failleri bulunmadı? Şehirlerimizde on yedi bin beş yüz faili meçhul cinayet işlendiğinde asker neredeydi? Bu ülkenin güvenlik teşkilatı olan polis, emniyet müdürlüğü, emniyet mensupları neredeydi? Bunlar caddelerde, en kalabalık yerlerde işlendi bu cinayetler. İşte şu ortaya çıkıyor. Birileri tavşan kaç, tazı tut dedi. Aslında birilerinin parmağı her ikisinde de oldu. Cizre olaylarında da netleşti. Biz bunu o yıllarda da bunu söylüyorduk. Bakın ben AK Parti iktidarından önce köyüme yirmi bir saatte gidiyordum. yirmi bir saatte. Şimdi ben köyüme bir saatte gidiyorum. Eskiden Kürtlerin tamamı Devleti P K K'ya şikayet ederdi, eleştirirdi ama çözüm süreci ve AK Parti iktidarıyla bir devrim oldu. Artık P K K'yı millet devlete şikayet ediyor. Yani çözüm süreci ve AK Parti milletle devleti barıştırdı. Aslında görülmesi gereken en büyük değer budur. Ve bir şey daha oldu. Dün köyüme giderken P K K da beni yolda çeviriyordu. yüz metre ilerisinde devlet de beni yoldan çeviriyordu. Ne kadar garip değil mi? Ama bunları yaşadık biz. Şimdi P K K bu zulmü Kürtlere yapmaya başladı. Devlet artık bir baba, anne şefkatinde, milletle barışmış bir durumda ve kendisiyle mahsuplaşmış bir durumda. Ama hala bu gerçekle, gerçeklik sanki bu coğrafyada hiç yaşanmamış gibi ana muhalefet partisi ve diğer siyasi partiler gözlerini ve kulaklarını bunlara kapatmış, kendi egemenliklerini Pensilvanya'ya teslim etmiş. Peki Pensilvanya'nın egemenliği kimin elinde? Yani Mavi Marmara'da acaba siyasi otoriteye, devlet otoritesine, yani Siyonizme, yani İsrail'e niye biat etmesi, et, etmediniz diyen kişi acaba kime bağlıydı? Yani dün siz devlet otoritesine, yani İsrail'e biat edeceksiniz diyen kişi bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne savaş açmış durumdadır. Hala ona inananların bunu görmesi gerekir. Ama bir gerçeklik var. Biz geçmişimizle yüzleştik. Artık devlet olması gereken normalleşme sürecine geldi. Büyüyoruz, genişliyoruz, kucaklıyoruz, kendimizle barışığız. İşte asıl sıkıntı bu. Büyümenin, gelişmenin ve genişlemenin getirmiş olduğu sorunları ve problemleri yaşıyoruz.
Peki.
Paralel yapı bizim bu anlamda tam karşımıza duruyor ve birçok yurt dışındaki ülkelerde de ülkesine ihanet ederek AK Parti, Sayın Cumhurbaşkanımızı, Başbakanımızı ve yetmiş yedi milyonu kararıyor. Bunları da görünmesi gerektiğini düşünüyorum.
Mesajla Ankara'ya dönelim ve Cuma İçten'e soralım. Şimdi herkes tabii e, nefesini tutmuş yirmi bir Mart'ı e, Nevruz'u bekliyor. Acaba yeniden iki bin on üç Nevruz'unda olduğu gibi e, Abdullah Öcalan'ın bir mesajı olacak mı ve bu mesajın muhtevası ne olacak diye. E, onun öncesinde Abdurrahman Kurt dedi ki aslında Abdullah Öcalan sözünü dört Şubat'ta söyledi ama taraftarlarım e, bu sözü e, Türk ve Kürt kamuoyundan saklıyorlar dedi. Beklentiniz nedir Cuma İçten yirmi bir Mart'la ilgili olarak ya da daha evvel bilmiyorum, ben tabii yirmi bir Mart diye söylüyorum bir gazeteci refleksiyle ama belki de başka bir takvim vardır.
Yani öncesinde konuştuğunuz ve tartıştığımız birkaç konuyla ilgili fikrimi beyan etmek isterim, müsaadeniz olursa eğer.
Buyurun. Buyurun.
Ee, öncelikle bir Kürt olarak Bu ülkede Kürt sorununu bittiğini ifade ediyorum. Yani Kürt sorunu diye bir sorun bir Kürt olarak ifade ediyorum, bir milletvekili olarak ifade ediyorum. Kürt sorunu diye bir sorun kalmamıştır. Bitmiştir. AK Parti iktidarı Kürt sorununu bitirmiştir. Ne zaman bitirmiştir? Çözüm süreci başladığı gün Kürt sorunu bitmiştir. Kürtlerin terör, gözyaşı, kan ve şiddet problemi vardır. Bunun bitirilmesi gerekir. Neden bunu ifade ediyorum? Bakın, AK Parti iktidara gelir gelmez demokratik açılımla ilgili adımlar attı. Ve vesayetçi sistemlerle ciddi mücadeleleri başlattı. Demokratikleşmenin ve özgürlüklerin önündeki bütün engelleri bir bir kaldırdı. Milli Birlik ve Kardeşlik projesini başlattık ve yine orada özgürlük alanlarını genişlettik. Ve Kürt sorununun önünde engel olan bütün konuları da bir bir bertaraf ettik. Ve çözüm süreci başladı. Şimdi Allah aşkına ekranları başında bizi Türkiye'nin seksen bir ilinde izleyen Türkler, Kürtler, Araplar, Lazlar, Çerkezler, herkes izliyor bizi. Şimdi Kürtler bir Arap'tan ne farkı kaldı? Eşitsizliğimiz var mı on yıl öncesine göre? Ben on iki yıl önce dilimi konuşamıyordum. Kültürümü yaşayamıyordum. Sosyal haklarım yoktu. Ben şu an Edirne'de Zazaca çocuğuma devletin okulunda Zazaca öğretebiliyorum. Ya bundan daha büyük bir özgürlük alanının genişlemesi olabilir mi? Bu ülkede bir Arap'ın ne kadar sorunu varsa artık bir Kürt'ün de o kadar sorunu vardır. Dolayısıyla Kürt sorunu bitmiştir. Özgürlüklerin önünde hala yapmamız gereken tüm ırkları, mezhepleri ve dinlerin özgürlüğünü sağlayabilecek demokratik adımları hızla atmamız gereken bazı konular vardır. Bunu da Türkiye Büyük Millet Meclisi bu çatı altında bunu yapacaktır. Şimdi sorunuza geri dönersek, Öcalan'ın, İmralı'nın ilk Nevroz'a yolladığı bir mektup vardır. Herkes hatırlayacaktır o mektubu. Orada milli birlikten, kardeşlikten, tek vatandan, tek bayraktan ve ümmet anlayışından bahsetmiştir. Kim? Evet, belki herkes gözlerine inanamıyordur, kulaklarına inanamıyordur.
Bin yıllık birliktelik ve yüz yıllık ayrılıktan söz ediyor orada.
Bunu Öcalan İmralı. Aynen öyle. Ya biz şu anki mevcut sınırları konuşuyoruz. Öcalan misak-ı milli sınırlardan bahsetti arkadaşlar. Dolayısıyla burada aslında ilk Nevroz mektubunda Öcalan bana göre tavrını göstermiştir. Ha şunu gördüğünden dolayı bunu göstermiştir. Şu an Kürtler, yani bizler, yani bizleri izleyen Kürtler ne isteyecek AK Parti iktidarında? Hadi buyurun konuşalım bunu. Cezaevinde benim annem ve babam, babam cezaevindeyken on beş dakika boyunca birbirlerinin gözlerine baktılar ve tek bir kelime konuşamadılar. Çünkü Kürtçe konuşmak yasaktı. Yani dolayısıyla bunların herkes tarafından görüldüğünü görüyorum. Özellikle Kürtler için bunu söylüyorum. Ama bir kesim vardır ki ne yaparsanız yapın zaten görmezler, duymazlar, sağırdırlar çünkü. Çünkü onların derdi Kürt hakları ve Kürt meselesi değil zaten. Onlar şunu istiyorlar: tamamen kavga, İdeolojiktir. Doğu ve Güneydoğu'yu demokrat, muhafazakar, dindar ve inançlı Kürtlerden tecrit edip eskiden nasıl ki derin devlet ve derin güçler Kürtleri batıya zora, göçe zorluyordu, şimdi P K K bu dört maddede, dört unsurda yaşayan Kürtleri batıya göçe zorlamak istiyor. Çünkü tecrit edilmiş bir bölgenin sahibi olmak istiyor. Ve onlardan Marksist bir nesil yetiştirmek istiyor. Bakın siz az önce konuştu e, misafir arkadaşlar.
Orada bir Müslüman seküler kavgasının mı gelmekte olduğunu anlıyoruz sizin sözlerinizden.
Kesinlikle öyle. Aksi durumda Batman'da türban takmış veya çarşaf giymiş, Diyarbakır gibi peygamberler ve sahabeler şehrinde çarşaf giymiş veya türban takmış Kürt kadınlarıyla nasıl alay edilir? Veya altı yedi Ekim'de Kur'an-ı Kerimler nasıl yakılır? Veya kiliseler, belediyeler tarafından meclis kararıyla para ve finans edilerek onarılırken, ki onarılması gerekir, yapmamız gerekir hepsini, neden camiler ötekileştirilir? Yani dolayısıyla burada ciddi bir ideolojik kavga var. Ondan dolayı az önce siz de bahsettiniz. Suriye'nin kuzeyinde Müslüman Kürtler ve Marksist Kürtler ayrımını yaptılar. Kobani'de Kürtler katlediliyor dediğinde doğru, ama Kobani'deki Kürtleri katleden IŞİD'in içerisindeki Kürtlerdi. Ama şu, şu yapılmadı. Bizim için din, dil, ırk, mezhep ayrımı yoktur. Bütün mazlumlardan yana olmamız gerekiyor denilmedi. Halid bin Velid gibi demediler. Selahattin Kürdi gibi demediler. Fatih Sultan Mehmet gibi yapamadılar. Yani birileri aslında bizim beyin göçümüzü, genetik yapımızı, değerlerimizi ve kültürlerimizi değiştirmekle uğraşıyorlar. Ondan dolayı zaten Kürt bağcılarla Türk bağcılar iyi anlaşabiliyorlar. Ondan dolayı zaten bir araya gelebiliyorlar. Zaten ondan dolayı birlikte güvenlik reformu paketine karşı çıkıyorlar. Biz bunları anlayabiliyoruz. İşte biz, bizim mücadelemiz, AK Parti'nin mücadelesi, bu yeni Diyarbekir, yeni Türkiye dediğimiz mücadelenin altında bir misyonumuz var. Din, dil, ırk, mezhep ayrımı yapmaksızın herkesi kucaklayan adil ve eşit bir anlayışla dünyanın neresinde olursa olsun bizlere akrabalık bağıyla bağlı olan, bağlı olan her mazlumun yanında olup dünyada insanlık onurunun dersini vermek istiyoruz. Biz bu, bu ideoloji, bu misyonu ortaya koyduğumuzda aslında Avrupa Birliği'nin çöktüğünü, aslında Arap ülkelerinin körleri ve sağırları oynamaya devam edemeyeceğini, aslında Amerika'nın ve emperyalist güçlerin dünyanın birçok coğrafyasında mazlumların kanını artık aktamayacağını anlamına geldiği için birileri rahatsız oldu. Gezi olaylarını başlattılar. on yedi yirmi beş Aralık'ta darbe girişiminde bulundular. Oslo görüşmelerini deşifre ettiler. Belki çok daha önceden silah bırakılabilirdi. İşte şu an önümüzde şu var. Bu kaçınılmaz. Silahlar bırakılacak.
Eğer P K K silahları bırakmazsa zaten ona en büyük tepkiyi Kürt halkı, Kürtler soracak. Kürtler tepki koyacak. Bakın bu anekdot çok önemlidir. Aslında bir devrimdir ve çözüm sürecinin bereketidir bu. Kürt anneleri otuz yıldır ilk defa P K K'ya karşı kafa tuttu ve çocuklarını istedi. Bakın AK Parti iktidarından önce veya çözüm sürecinden önce birileri bunları yapmaya çalışsaydı bunun bedeli ölümdü, ölüm. Dolayısıyla kırılmalar oldu. Artık geriye dönüş yok. Hiç kimsenin geriye dönüşü yok. Bizim de geriye dönüşümüz yok. Ama çözüm süreci bu noktada yetmiş yedi milyonun sahiplendiği bir süreç. Eğer İstanbul'da yaşayan Türkler, Edirne'de yaşayan Bulgar, Bulgar göçmenler veya Bursa'da yaşayan Bulgar göçmenler, İzmir'de yaşayan ve Trabzon Maçka'da yaşayan insanlarımız çözüm sürecini istememiş olsalardı bugün çözüm süreci nihai bir nokta asla gelmezdi.
Peki.
Öcalan bunu görüyor. Cezaevindekiler bunu görüyor ama söz hakkını millete değil, sırtını millete değil, sırtını farklı ülkelerin istihbarat birimlerine dayayanlar bunları görmüyorlar.
Peki.
Biz de bunları çok iyi anlıyoruz.
Hocam daha sonra e, Sayın Cuma İşçi'ne uğurlayacağım. E, şu yani bütün bunları tabii biz bir yandan konuşuyoruz. E, romantik bir takım beklentiler içerisindeyiz de hiç kuşkusuz ki ama kamuoyu da mesela şu tip haberler okuyor. Bugün mesela Duran Kalkan'ın haberi işte e, P K K e, silah bırakmaz, niye bıraksın ki? Kürt silah bırakmaz, Türk devleti silahla, silahsızlansın gibi böyle bir takım, yani bu bugün Duran Kalkan, yarın Sabri Ok falan, yani başka, yani arka arkaya bu tip e, şeyler e, hiç kuşkusuz ki.
Maksatlı sözler olabilir yani.
Ha, yani bunları nasıl okumak lazım Cuma İçten?
Yani şimdi Duran Kalkan kim? Hayata bakış açısı ne? Yani Duran Kalkan peygamberler ve sahabeler şehri olan Diyarbekir'deki yaşayan Kürtler, Zazalar gibi mi hayata bakıyor? Yoksa farklı yerlerden mi hayata bakıyor? Yoksa Kürtlere sırtını dönmüş bir şekilde mi bakıyor? Onların karşılığı Kürtlerde yok arkadaşlar. Bakın eğer siz sorunlara P K K'nın talebi üzerinden bakarsanız, yani Kürt sorunu denilen sorun izah edildiği için söylüyorum. P K K'nın talepleri üzerinden bakarsanız evet Kürt sorunu vardır. Ama sorunlara vatandaş Kürtler üzerinden bakarsanız Kürt sorunu bitmiştir. Şimdi Kürtlerin yaşadığı en büyük şehir hangisi? İstanbul. Diyarbekir'i İstanbul'dan ayırabilir misiniz? Veya İstanbul'u Diyarbakır'dan ayırabilir misiniz? Edirne'yi Hakkari'den ayırabilir misiniz? Çoğunlukta yaşayan, yani on yedi tane ilde Kürtlerin çoğunlukta yaşayan insanların teveccüh gösterdiği en büyük parti AK Parti. Yüzde altmış beş.
Orada farklı siyasi oluşumlar var. Hüdapar, Hakpar veya farklı siyasi platformlar var. Onları da bu işin içine kattığınız zaman velev ki H D P oy verenleri dahi düşündüğünüzde bakın öyle çok büyük bir kitle elinizde yok. Adana'da, Mersin'de, İzmir'de Kürtler var, Türkler her yerde. Biz bir, biriz, beraberiz, birlikteyiz, bir parçayız ve aynı vatanın evlatlarıyız. Aynı topraklarda yaşıyoruz, aynı aidiyete sahibiz. Çanakkale'de dedem, dedem, dedemlerim var, şehit olmuşlar. Şimdi ayıramayız hiçbirimizi. Zaten Kürtlerin, en radikal Kürtlerin de bakın bir devlet kurma gibi bir talebi yok. P K K ilk kurulduğu zaman talep ettiği bir şey vardı. Kürdistan Devleti'nin kurulması. Aradan beş altı yıl geçti, ne oldu sonra? Eyalete döndüler. beş altı yıl daha geçti, ne oldu? Demokratik özellikten bahsettiler. Şimdi ne istiyorlar? Yerinden yönetim mi? E yerinden yönetim yasası çıktı. Boylarının ölçüsünü aldılar. Suyu götüremiyorlar. Yolları yapamıyorlar. Köylere hizmet götüremiyorlar. Hadi yapsınlar bakalım. Diyarbakır Belediyesi onların elinde. Gidelim Kulpa, Silvan'a, Hazro'ya, oradaki hizmeti görelim. Bırakın Kulpa, Hazro'yu, Silvan'ı, şehrin içerisindeki yolları, kanalizasyonları yapamıyorlar.
Peki.
Dolayısıyla aslında şu an talep edilen şey beraber ve birlikte eşit yaşamak değil mi?
Peki.
E şu an eşitiz zaten.
Çok çok teşekkür ederim. Cuma İçten sizi uğurluyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Ağzınıza sağlık, ayaklarınıza sağlık, katıldığınız, katkı verdiğiniz için teşekkür ediyoruz. Biz burada